Ama bakın görünen köy kılavuzu.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı ile UNICEF işbirliğinde kurulan Çocuk Meclisi üyeleri, yerel yönetime dair görüş ve önerilerini doğrudan yetkililerle paylaştı.
Bazı çocukların hatta dışarıda yasaklı maddeler ve gençlerin yasaklı maddeler kullandığını da farkındayız. Bunun önüne geçmek için neler yapabiliriz? Bizi okul ve kampüs
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda düzenlenen programa Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'ın yanı sıra UNICEF Türkiye Ülke Temsilcisi Vekili Malte Gandhi, Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanı Güleser Bayraktar'la çocuklar katıldı.
Bundan sonra çevreye daha saygılı olacağını, zaten öyle olduğunuza inanıyorum ben.
Minik meclis üyelerinin sorularını yanıtlayan Başkan Gülpınar, Şanlıurfa'da çocukların güzel vakit geçirebileceği, içerisinde Luna Park'ın da yer alacağı bir eğlence kompleksi projesi üzerinde çalıştıklarını açıkladı.
Sizler burada olduğunuz için bu duyuruyu da yapmak istiyorum. Bunu söz verdiği gibi algılanmasın. Fakat projemiz hazır. Çok güzel bir kompleks, sadece Luna Park olarak değil. Sizlerin böyle çok güzel vakit geçireceği bir alan olarak muazzam bir proje hazırladık. Şimdi bununla ilgili finansmanı bulduğumuz andaki var bazı çalışmalarımız. Dediğim gibi söz olarak hemen algılanmasın. Bütün Urfalı çocukların oradan istifade edeceği çok güzel bir projemiz var. İnşallah gitmeden onu yaparsak, görevim bitmeden sizlere bir kere orası çok büyük bir katkı sağlayacak eğlence açısından çocuklara.
Gülpınar ayrıca kentte yedi kilometrelik yeni bir bisiklet yolu yapılacağının müjdesini de verdi. Başkan Gülpınar, Çocuk Meclisi üyelerinden şehirle ilgili fikir ve görüşlerini kendileriyle paylaşmalarını istedi.
Diğer projeleri de e, sizlerin böyle orijinal e, ileteceğiniz bir şey olduğunda çocuk meclisimiz burada her şekilde ulaşabilirler zaten. O projeleri de bize ula, yani park, kütüphane, onların harcı, bunlar zaten bilinen şeyler. Ya mesela bir tane şu anda bisiklet yolu ihalesi inşallah e, bugün yarın çıkıyor. Mahmut Bey, ne zaman bisiklet yolu ihalemiz?
Sayın Başkanım, ihaleye gönderdim.
İhaleyi gönderdiniz. Ne kadar uzunluğunda bisiklet yolumuz?
Evet Sayın Başkanım. yedi kilometre Sayın Başkanım.
yedi kilometre. Bakın çok muazzam bir rakam.
Evet Sayın Başkanım.
Yani bisikletinizi inşallah alacaksınız.
Hadi.
Oraya gidip yedi kilometre boyunca güvenli bir şekilde, hiçbir şekilde trafik endişesi taşımadan o bisiklet yolunda bisikletinizi kullanabileceksiniz. Yani yedi kilometre ciddi bir rakam. Çünkü şu anda Urfa'da kaç metre var?
üç kilometre var Sayın Başkanım.
üç kilometre. Toplam bütün Urfa'da şu anda üç kilometre bisiklet yolu var.
Evet, mevcut.
Biz sadece bir kalemde ilave yedi kilometre bisiklet yolu yapacağız. E, bu tip projeler üzerinde de çalışıyoruz. İnşallah e, sizleri memnun edecek. Dediğim gibi orijinal bir fikir olursa her zaman ulaşıp bize iletebilirsiniz Eylül'cüğüm.
Program Başkan Gülpınar'ın çocuklara hediye vermesiyle son buldu.